Yalnız kalınca bu gece evde parti var. Zili çal, açtım kapıyı, yeter merhaba. İthal kızlar, ithal arabalar, yanlar mağazada. Senle görüşemem, senle kalamam, bu çok zarar. Çok zehirlisin, panzehirim oldu artık markalar. Sana birader buraya bak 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 bak. Baksana birader buraya bak, muhitler patlar gece sonunda. Uykucu tilki yandı, paralar karışır çarşı pazar değdi nazar. Dubai Angel melekler, bu gece çalıyoruz felekten. Paraları katla sen müzikten, düşmana dostlarımı yedirmem. Rakılar patlar akıllar, mezeler gelsin ucuz fiyatta. Patlattık onu biz yatında, kahkahalar raplar ragallar. La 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 la, yok benden bir tane daha. La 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 la, çok şükür her şey yolunda. La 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 la, arar o yalnız kalınca. Yalnız kalınca bu gece evde parti var.
Oralarda mevsim yaz mı? Bu nameler saz mı caz mı? Benim gönlüm kar mı buz mu? Bilemiyorum ki, nereden bileyim? Ay kimlere sorayım? Şşt, nerelere gideyim? Nerelere gideyim? Uyandık kalimera, tadı karamela. Ten rengi beyazdı, harbiden tadı karamela. An, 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 anladım şekermiş, gelmeden eritmiş. Aferin demek düşer bana, düştüm bakımlı kadına. Oralarda mevsim yaz mı? Bu nameler saz mı caz mı? Benim gönlüm kar mı buz mu? Bilemiyorum ki, nereden bileyim? Ay kimlere sorayım? Şşt, nerelere gideyim? Nerelere gideyim? Kapanmaz yaraları kapattım. Artık herkes yapsın parasını. Açtık bu yolu, çık çıkarttım bokunu. Korumam var sorumu, hakkımda öttün doğru mu?
La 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 la, yok benden bir tane daha. La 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 la, çok şükür her şey yolunda. La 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 la, arar o yalnız kalınca. Yalnız kalınca bu gece evde parti var. Baksana birader buraya bak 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 bak.
Neredesin Pango?
Aman güzel yavaş yürü aman, çok güzelsin güldüğün zaman. Yapmıyorum sana hiç falan filan, ara beni yaparız mutlaka plan. Nasıl dersen first date mi bilmem, olabilir of of maybe. Kanıma giriyorsun tabi çok sevdin, yanıma gelmelisin my baby. Maşallah kırk bin kere söyledim ah, barikat kurdum cano yollarına. Ne benimle ne de yarınlarıma, yandık baba sevda ocağında. Giden gider kalan kalır tabi yakmadım bunu. İçmedim bir şey tek bir kelime etmeden de çıktın. Dikkat et güzel düşmeden yürü.
Aman güzel yavaş yürü, neden o güzel benim vay vay.
Beş kişi bir araba azer, rakamın ne kaç paraya da papel. Esinti yapma lan neyine bedel, aman diyeyim yavaş yürü matmazel. Yapmadım hiçbir şey okuma gazel, gitmedim hiç işe sektörüm özel. Sana bir çift lafım var hele bir çömel, harbiden dokuz kardeşe değer. Ha, ha, ha. Hani dermanım hani dermanım, bize yol eyle deme bellalım. İki göz var ikisi de dermanım, Hazer baba vallahi zordayım. Hani dermanım hani dermanım, bize yol Eyle deme bellalım. İki göz var, ikisi de dermanım. Hazer baba vallahi zordayım.
Aman güzel yavaş yürü canım cananım, yoldaki taşa değersin neden o güzelim? Sen öyle bir güzelsin ki canım le cananım, dokuz kardeşe değersin neden o güzelim? Vay vay. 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 Vay vay.